Tayyip Erdoğan dediğin adam Amerika'ya gidiyor. Amerika'da terör örgütü tarafından protesto ediliyor. Almanya'ya gidiliyor. Terör örgütleri tarafından protesto ediliyor. Hollanda'ya gidiyor. Terör örgütleri tarafından protesto ediliyor. Fransa'ya gidiyor. Terör örgütleri tarafından protesto ediliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin şu an seçilen başkanı ne olursa olsun bir şekilde Recep Tayyip Erdoğan'ı indirmek durumundayız diyor ya, bunlar duruyor duruyor. Belge orada duruyor. Fransa desem böyle. Niye? Basit bir soru. Neden? Tipini mi beğenmiyorlar? Saçını taramasını mı? Bıyığını mı beğenmiyor? Proporsiyonunu mu beğenmiyor? Neyi beğenmiyor? Mesela ben elli iki yaşındayım. Hayatımda bir Türk e, başbakanının, bir Türk e, cumhurbaşkanının bu kadar hedef alındığını hayatımda görmedim. Çünkü oyunu bozmaya yönelik kendi milletinin ve insanının çıkarları doğrultusunda bu mücadeleyi dibine kadar veriyor olduğu için. Adam canını koymuş ortaya ya. Canını koymuş ve düşünebiliyor musun? Macron senin ne işin olur ve diktatör diyor Recep Tayyip Erdoğan diyor. Kim diyor? Amerikan başkanı diyor. Peki dünyadaki kızım terör örgütlerini alenen resmi belgeli destekleyenler kim bunlar? Bunların benim Cumhurbaşkanımı sevmemesi bana iltifattır, onurdur, şereftir zaten. Bütün Batı Amerika tarafından alenen bunlar destek vermiyor mu kardeşim? Zaten adamlar müttefikimiz diyor terör örgütlerine yahu. Tek sevmedikleri adam Recep Tayyip Erdoğan.
Evet.
E senin zaten sırf bu yüzden sahip çıkman lazım. Hani mantık olarak düz. Ha bugün Recep Tayyip Erdoğan, yarın bugün Kemal Kılıçdaroğlu gelsin, yarın bugün başkası dert değil. Eğer bunlar ondan nefret ediyorsa ben ona sahip çıkarım zaten. Evet. Düz mantık yürütüyorum. Terör örgütleri Türkiye'yi yöneten bir insandan nefret ediyorsa, Batı nefret ediyorsa o doğru bir adamdır zaten.
Özet aslında son söylediği iki cümle.
Bu kadar basit.
Bu kadar basit.